Bölüm 1. Ağların perdesini aralıyoruz. Yüzey, derin ve karanlık. İnternet, yüzeyinin altında gizlenmiş katmanları olan bir buzdağına çok benzer, engin ve çok yönlüdür. Her gün gördüğümüz şey sadece buzdağının görünen kısmı, yüzey ağı. Kolayca erişilebilen kısım, Google, Amazon ve Wikipedia gibi tanıdık web sitelerine ev sahipliği yapıyor. Yüzeyin altında, genellikle gözden kaçan devasa bir bilgi deposu olan derin ağ bulunur. Bu katman, geleneksel arama motorları tarafından indekslenmemiş içeriği barındırır. Veri tabanlarını, özel akademik dergileri, bulut depolama alanını ve parola korumalı web sitelerini kapsar. Daha da derinde, anonimliğe bürünmüş gizemli karanlık ağ bulunur. Kullanıcı kimliklerini gizlemek için özel yazılımlar kullanan derin ağın küçük bir bölümüdür. Çevrimiçi dünyanın karmaşık ortamında gezinmek için bu ayrımları anlamak çok önemlidir. İkinci bölüm, Karanlık ağa erişim, gizli köşelere bir bakış. Karanlık ağa erişmek, en popüler olanı soğan yönlendiricisi olan Tor olan özel bir yazılım gerektirir. Tor, internet trafiğini küresel bir gönüllü aktarma ağı üzerinden sektirerek anonimleştirir. Tor ağına bağlandıktan sonra kullanıcılar, Onion alan adına sahip web sitelerine erişebilirler. Geleneksel arama motorları burada etkisizdir. Özel dizinler ve forumlar, genellikle tanıtım veya davet gerektiren yaygın giriş noktalarıdır. Gazeteciler gizli kaynaklarla iletişim kurmak, yolsuzluğu ifşa etmek için muhbirler ve aktivistler güvenli bir şekilde organize olmak ve bilgi paylaşmak için kullanıyor. Ancak bu anonimlik, suç faaliyetlerini de beraberinde getiriyor. Karanlık ağ, hem koruma hem de risk sunan iki ucu keskin bir bıçaktır. Üçüncü bölüm. Yasallık ve yasadışılık, Karanlık Ağ madalyonunun iki yüzü. Karanlık ağ, yasal bir gri alanda bulunur. İçsel olarak yasa dışı olmasa da, anonimliği onu hem yasal hem de yasa dışı faaliyetler için bir üreme alanı haline getiriyor. Yasal tarafta, karanlık ağ, güvenli iletişim ve bilgi paylaşımı için bir platform sağlar. Baskıcı rejimler altında yaşayan bireylere ifade özgürlüğü ve sansürsüz bilgiye erişim imkanı verir. Gizlilik savunucuları, kullanıcı verilerini gözetim ve veri ihlallerinden koruma yeteneğini savunuyor. Ancak karanlık ağ, suç örgütleriyle olan ilişkisi nedeniyle de ün kazandı. Dünya çapındaki kolluk kuvvetleri, bu yasa dışı faaliyetlerle mücadele etmek için sürekli çalışıyor. Karanlık ağ, tıpkı herhangi bir araç gibi, iyi veya kötü için kullanılabilir. Dualitesi onu süregelen bir tartışma ve inceleme konusu haline getiriyor.
Karanlık ağ, genellikle sansasyonel medya tasvirleri ve şehir efsaneleri tarafından körüklenen gizem ve yanlış anlamalarla örtülüdür. Yaygın bir efsane, karanlık ağın yasa dışı faaliyetle eş anlamlı olduğudur. Yasa dışı faaliyetlerin bir kısmına ev sahipliği yaparken, kullanıcılarının önemli bir kısmı gizlilik savunucuları, gazeteciler ve anonimlik arayan sıradan kişilerdir. Bir diğer yanılgı ise, karanlık ağın kolluk kuvvetleri için girilemez olduğudur. Karanlık ağın anonim yapısı zorluklar yaratsa da, kolluk kuvvetleri çok sayıda yasa dışı operasyona başarıyla sızmış ve bunları kapatmıştır. Karanlık ağ hakkında bilinmeyen bir gerçek de, olumlu sosyal etki potansiyelidir. Karanlık ağın geleceği belirsizliğini koruyor. Teknolojik gelişmelere ve toplumsal değişimlere yanıt olarak sürekli gelişiyor. Teknoloji ilerledikçe, daha da fazla anonimlik ve güvenlik sunan yeni araçların ve platformların ortaya çıktığını görebiliriz. Bu, gizlilik ve bilgi özgürlüğü arayan bireylere daha fazla güç verirken, kolluk kuvvetleri için yeni zorluklar yaratabilir. İnternet gizliliği ve devlet gözetimi ile ilgili devam eden tartışma, şüphesiz karanlık ağın geleceğini şekillendirecektir. Sonuç olarak, karanlık ağın geleceği bir toplum olarak yaptığımız seçimlere bağlı. Risklerini azaltırken olumlu sosyal etki potansiyelini kucaklayacak mıyız? Bu soruların cevapları, bu gizemli çevrimiçi alemin yörüngesini belirleyecektir.